Bravo kuşlar, bravo bak. Bravo. Evet. Bizdeki bolluk bereketlik Photoshop efekti değil bak, gerçek reel. Gördün mü? He, ham görüntü, ham. Hmm. Hmm. Hamdolsun bak, dediğimizi yaptık yani bak. Bravo. Bunu da gerçekleştirdik. He. Hmm. Gördün mü? O bizi eleştirenlerin kaçta kaçı bakalım böyle bir şey yapabilecek. Bravo kuşlar, bravo bak. Bravo. Hı hı. Hı hı. Yiyin kuşlar, yiyin, yiyin. P K K'lara karşı güç gösterisi böyle olur bak. Bravo. Bravo kediler, bravo. Hmm.